Merhaba sevgili hanımlar, değerli dostlar, değerli takipçilerim. Annemin Örgü Dünyası kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle yine güzel iki rengimle, iki renkli harika, şık, güzel, özellikle yelek modellerinde, hırka modellerinde, süveter modellerinde güzel bir model hanımlar. İnşallah örgü videoları içerisinde harika güzel yelek modeli, hırka modeli, süveter modeli arıyorsanız kaçmaz bir model sevgili hanımlar. Bebek örgülerinde de çok şık ve güzel olan, bebek takımları yapabileceğiniz, bebek hırkaları, yakasından başlamalı, eteğinden başlamalı, dilediğiniz türde, istediğiniz iplerle örebileceğiniz her ipe yakışan şahane güzel bir model. Evet güzel hanımlar, ben şöyle Hobbico Starfall'ın bir ipi, bir de Ören Bayan Favori'nin bir ipi, iki renk. Kalınlıkları aynı, markalar farklı farklı fakat inanın çok güzel bir örgü olacak. Evet, iki ipimin kalınlığı şöyle görüyorsunuz aynı sevgili hanımlar. Şöyle dolaştırdık gibi oldu. Evet, iki ipimin kalınlığı aynı. Sizlerle inşallah bu güzel modeli yapacağız. Bakın %100 akrilik bir ip sevgili hanımlar, Ören Bayan'ın. Hemen burada numaramız da var. Evet hanımlar, 05. Diğer ipimi de göstereyim. Hobbico Starfall'ın bir ipi. Hemen %98 bir akrilik ip bu da. Hemen burada da 15 numarada numarası sevgili hanımlar. Evet, bu güzel iplerimle siz hemen modelime geçmek istiyorum. Eğer hazırsanız başlayalım güzel hanımlar. İki renkli, çok güzel, sevilen bir model yapacağız sevgili hanımlar. Hemen kağıtlarımı çıkarayım, modelimize geçelim. Fazla uzatmadan Selma abla çok konuşuyorsunuz dediğinizi duyar gibi oldum güzel hanımlar. Şimdi beyaz ipimle şöyle ben sevgili hanımlar bir ters bir düz lastik yaptım. Tabii siz lastik tercihinizi istediğiniz lastikleri yapabilirsiniz. Ben şöyle bir ters bir düz yaptım. Burada sizler kenar patlarınızı ayarlıyorsunuz. Daha sonra modelinizi kuruyorsunuz. Hemen nasıl ilmeklerimi attım sevgili hanımlar. Bakın 4, 4, 4, 4, 4. Yani 4 ve 4'ün katları artı bir ilmekle modeli kuruyoruz hanımlar. Evet, modelin arka yüzünde şimdi bir hazırlık sırası yapacağız sevgili hanımlar. Burası modelime dahil değil. Burası bir hazırlık güzel hanımlar. Kenar ilmeğimi aldım. 2 tane düz yapıyorum. Kenar ilmeğimden sonra bakın 2 tane düz yaptım. Bir tane ters. Bakın kenar ilmeğim, pardon, 3 tane düz yapıyoruz. Şimdi bir tane ters. Bakın bu şekilde kenar ilmeğim 3 düz 1 ters. Yine 3 düz 1 2 3 1 ters. Modelimizi 3 düz 1 ters olarak devam ediyoruz. Evet, hemen bir ters yaptık, 3 düz. 1 2 3, 1 ters. Evet, burası hazırlık sevgili hanımlar. Bir kereye mahsus bunu yapacağız. Modelimizi kurmak için kenar ilmeğim bakın 3 düz, 1 ters, 3 düz, 1 ters, 3 düz, 1 ters, yine 3 düz, 1, 2, 3, 1 ters, yine 1, 2, 3 düz, 1 ters, 1, 2, 3, 1 ters, 3 düz, 1 ters olarak sıra sonuna kadar yapıyoruz. Şimdi 3 düz, 1, 2, 3, 1 ters, 3 düz, 1 ters, 1, 2, 3, 1 ters. Bakın 3 düz, 1, 2, 3 ve kenar ilmeğimi de ters olarak yaptım. Evet, modelimizin hazırlık sırası bu şekilde. Şimdi ben renkli ipime geçiyorum. Dilerseniz bu modeli tek renkte yapabilirsiniz hanımlar. Ben tek renk çalışmasını da yaptım. Kanalımda mevcut var. Unutmazsam linkini de koyarım ama aynı modeli şimdi sizlere iki renk, üç renk yapmak isteyen arkadaşlarımız varmış. Onlar için iki renkli olarak ben çalışıyorum. Üç renkli yapmak isteyen de renklerini ayarlayarak 3 renk, 4 renk yapabilirler. İstediğiniz renklerde yapabilirsiniz. Evet, şimdi renkli ipimi bağladım güzel hanımlar. Burada yeni başladığım için bu rengi hemen bir kez hemen örüyoruz burada. Evet, şimdi burada bakın benim 3 tane ters ilmeğim var. 1, 2, 3. Kenar ilmeğimden sonra 3 tane ters yaptım. Burada benim bir tane düz ilmeğim var sevgili hanımlar. Bir kez doluyorum, bir tane düz yapıyorum bakın. Yine 3 ters. 1, 2, 3. Bakın. Şimdi yine burada bir düz ilmeğim var. Bir kez doluyorum. Düz ilmeğimin hemen önünden doluyorum. Düz ilmeğimi örüyorum. Yine 3 ters. 1, 2, 3. Yine düz ilmeğim var. Bir kez doluyorum. Düz ilmeğimi örüyorum. Yine 3 ters. 1, 2, 3. Bakın düz ilmeğim var. Bir kez doluyorum. Düz ilmeğimi örüyorum. 3 ters. 1, 2, 3. Evet, şimdi yine burada bizim bir düz ilmeğimiz var. Bir kez doluyoruz. Düz ilmeğimizi örüyoruz. Yine 1, 2, 3. Bir doluyorum. Bir düz örüyorum. Yine 1, 2, 3 ters. Bir doluyorum. Bakın düz ilmeğim var. Düz ilmeğimi örüyorum. 1, 2, 3. Düz ilmeğim var. Bir kez doluyorum. Düz ilmeğimi örüyorum. 1, 2, 3 ve kenar ilmeğim. Evet, modelimizin birinci sırasını bakın bu şekilde hazırladık. Şimdi modelin ikinci sırasındayız ve arka yüzündeyiz.
Burada ilmekleri gördüğümüz gibi öreceğiz sevgili hanımlar. Şöyle 1, 2, 3. Bakın kenar ilmeğimden sonra 3 tane düz yaptım. Sonra burada bir tane tersim var. Doladığım ilmeği de ters olarak örüyorum bakın. Yine 3 düz. 1, 2, 3. Bakın burada bir ters var, örüyorum. Doladığım ilmeği de ters örüyorum. Modelimizin ikinci sırasını bu şekilde yapıyoruz. Yine 1, 2, 3 düz. Bakın bir ters. Doladığımız ilmeği de ters örüyoruz. Yani 2 ters 3 düz, 2 ters 3 düz olarak bu sıramızı tamamlayacağız. Modelimizin arka yüzünde sevgili hanımlar. Modelin ikinci sırasında bu şekilde yapacağız. Evet, modelimizin ikinci sırasında tamamladık hanımlar bu şekilde. Modelimizin ikinci sırasını tamamladıktan sonra sevgili hanımlar modelin üçüncü sırasında ön yüzünde ilmekleri gördüğümüz gibi öreceğiz. İlmeklerimizi burada gördüğümüz gibi örüyoruz. Evet, modelin hemen kenar ilmeğimi aldım. İlmeği, ipin ucu önüme geldi. Kısa bırakıyorum arkadaşlar. Niye kısa bırakıyorsunuz? Sökülmez mi diye yazıyorlar. Uzun bırakıyorum. Bakın elime dolaşıyor. Evet, şimdi kenar ilmeğinden sonra iki ters. Bakın iki tane, pardon 3 ters. 3 ters, 2 düz. Bakın arttırdığımız ilmeği arka tarafta ters ördük. Ön yüzde düz oldu. 1, 2. Bakın 2 düz. Şimdi burada 2 düz 3 ters yapıyoruz. Modelin 3. sırasındayız. 2 düz 3 ters. 1, 2, 3. Bakın 1, 2 düz, 1, 2, 3 ters. 1, 2 düz. Bu şekilde sevgili hanımlar modelimizin 3. sırasında yaptığımız işlem bu. Şimdi modelim o kadar kolay ki sevgili hanımlar, bu modeli örgü bilmeyen arkadaşlarımın bile kolaylıkla yapabileceği bir model. Sizler bu modelden dilediğiniz her şeyi örebilirsiniz. Gerçekten hem güzel hem şık. Anne kız takımları yapabilirsiniz. Gelin yelekleri yapabilirsiniz. Gelin şalları yapabilirsiniz. Bebek örgülerinin her çeşidinde kullanabilirsiniz. Gerçekten tek renk yapılırsa çeyizlik yelek modeli, yani iki renk de çeyizlik yeleklere konulur. Alize Angora iplerle yapılırsa inanın bana muhteşem çeyizlik yelekler olur. Yapmanızı tavsiye ederim. Evet, modelimin 3. sırasında da bu şekilde ilmekleri gördüğüm gibi ördüm. Şimdi modelimin 4. sırasında da aynı şekilde ilmekleri gördüğümüz gibi öreceğiz güzel hanımlar. Bakın. 1 kenar ilmeğimden sonra 2, 3 düz. Modelimin 4. sırası. 2 ters. Bu şekilde 3 düz. 1, 2, 3.
Yine 1, 2 ters, 3 düz, 1, 2, 3. Bakın 2 ters, 1, 2. Yine 3 düz, 1, 2, 3. 2 ters, 1, 2, 1, 2, 3. Evet, modelimizin 4. sırasında da bu şekilde sevgili hanımlar 3 düz 2 ters olarak devam ediyoruz. Evet, modelimizin 3. sırasını tamamladık. Şimdi 4. sırasını tamamladık. Pardon, 5. sırasındayız. Modelimizin 5. sırasında yapacağımız işleme dikkat edin hanımlar. Kenar ilmeğimi alıyorum. Bakın kenar ilmeğimi aldım. Burada 1, 2, 3. Bakın kenar ilmeğimden sonra 3 tane ters yaptım. Şimdi bakın bu ilmeğimi ve bu ilmeğimi örüyorum. Örmüş olduğum ilmeğin içinden örmediğim ilmeği bu şekilde geçiriyorum. Bakın burada yapmış olduğumuz artışı burada ne yaptık? Kapattık sevgili hanımlar, kaldırdık. Eski sayısına geri döndü. Şimdi 3 ters, bakın bir modeli bu şekilde yaptık. Şimdi ikinci bir model daha yapıyoruz. Bakın 2 tane düz ilmeğim var. Birinci ilmeği örmeden alıyorum. İkinci ilmeği örüyorum. Örmeden aldığım ilmeğin içinden örmüş olduğum ilmeği geçiriyorum bu şekilde. Şimdi yine 1, 2, 3. 3 ters. Bakın 2 düz ilmeğim var. Birinci ilmeği örmeden alıyorum. İkinci ilmeği örüyorum. Örmeden aldığım ilmeğin içinden hemen geçiriyorum. İlmek sayımız yine eski sayısına geriye döndü sevgili hanımlar. Burada bir artış yapmıştık. Hemen ne oldu? Eski sayımıza geri dönmüş olduk. Evet güzel hanımlar, şimdi yine bir tane daha yapalım. 2, 3 tersi yaptık. 2 tane düz ilmeğim var bakın. Birincisini örmeden alıyorum. İkincisini örüyorum. Hemen örmeden aldığım ilmeğin içinden bu ilmeğimi geçirdim. Yine burada 3 tersimi yapıp modelimi yapacağım. Evet, bu sıramızı bu şekilde tamamlayalım güzel hanımlar. Evet, 5. sıramızda bu şekilde yaptık güzel hanımlar. Şimdi modelimizin 6. ve son sırasındayız. Arka yüzündeyiz. Burada ne yapacağız? İlmekleri gördüğümüz gibi öreceğiz sevgili hanımlar. Burada ilmeklerimizi bakın kenar ilmeğimi aldım. Lila rengim sevgili hanımlar. Benekli, siyah ve beyaz benekleri var. Çok hoş bir ip, yani güzel bir ip. Kenar ilmeğimi 3 düz, 1 ters. Bakın 1, 2, 3 düz, 1 ters. 1, 2, 3, 1 ters. Evet, modelimizin 6. sırasında bu şekilde son sıramız sevgili hanımlar. Tamam, bu şekilde yaparak tamamlıyoruz.
Evet, 6. sıramı da tamamladım sevgili hanımlar. Modelin ön yüzüne geldim. Bakın modelimiz 6. sıramızda bu şekilde harika güzel bir model ortaya çıktı. Bir model sizlerle yapmış olduk. Şimdi ikinci bir modeli nasıl kuruyorum? Hemen sadece zemin hazırlığını, <clears throat> pardon, birinci sırasını göstereceğim. Ben sonra modelimi ilerletip geleceğim sevgili hanımlar. İlk modelimi nasıl kurduysam ikinci modelimin birinci sırasında aynı şekilde kuruyorum hanımlar. Kenar ilmeğimizi aldık. Bakın 1, 2, 3. Burada bir düz ilmeğimiz var bakın. Bir kez doluyorum, bir düz örüyorum. Yani burada ilk modelimi nasıl kurduysam renkli ipime geçtiğim zaman da aynı şekilde yapıyoruz. Yani model tekrarı yapıyoruz şu anda. Ben şöyle nasıl kurduğumu sizlere ikinci modelin birinci sırasını gösteriyorum. 1, 2, 3. Bakın aralar 3 ters. Burada bir düz ilmeğim var. Bir kez doluyorum, bir düz yapıyorum. Yine 1, 2, 3. Bir kez dola, düz ilmeğini ör. Evet güzel hanımlar. Şimdi ikinci modelin birinci sırasını bu şekilde kurduk. Yani ilk burada modeli nasıl kurduysak burada size ben gösterdim. Şimdi ben modelimi biraz ilerletip geleyim. Bir de o şekliyle bakın hanımlar. Evet hanımlar, ben biraz daha ilerlettim. Bakın modelimizi. Harika bir model oldu. Çok çok da güzel oldu. Bakın şöyle. İnanın ben çok beğendim. Sizlerin de beğeneceğinizi düşünüyorum. İnşallah sizler de beğenmişsinizdir bu güzel modeli. Benden iki renk, üç renk istediler. Ben iki renk üzerine çalıştım sevgili hanımlar. Özellikle Mina Hanım var. Sevgili hanımlar, yurt dışında Almanya'da yaşayan Mina Hanım'a bu model hediyemiz olsun. Özellikle üstüne basa basa abla bu iki renkli çalışır mısın? Abla bunu iki renk çalışır mısın diye benden istedi. Sürekli Messenger'dan mesaj gönderdi. Sevgili hanımlar, ona yani onun için çok mutlu oldum bu modeli çıkardığım için. Çünkü çok çok istiyordu. Evet, inşallah sizler de beğenmişsinizdir sevgili hanımlar. Mina Hanım, hani Mina Hanım istedi yaptık ama tüm izleyicilerime bu güzel modelim inşallah beğenmişlerdir diyorum. Evet güzel hanımlar, gerçekten şöyle yağmur damlası modelin iki renkli yapımı bu model sevgili hanımlar. Çok şahane olduğunu düşünüyorum. Renklerin uyumuna da bayıldım bu arada güzel hanımlar. Evet şöyle arkası da bakın bu şekilde. Arkası ayrı güzel oldu. Önden ayrı güzel oldu. Evet, yepyeni bir örgü videosunun daha sonuna geldik güzel hanımlar. İnşallah modelimizi beğenmişsinizdir ve benimle birlikte sizler de yapmışsınızdır. Beğendiyseniz arkadaşlarınızla, dostlarınızla, sevdiklerinizle bu güzel modeli paylaşırsanız çok mutlu olurum. Kanalıma henüz abone olmadıysanız abone olup yorum ve beğenilerinizle de destek verirseniz çok çok daha mutlu olurum. Evet güzel hanımlar, Google Trend videolarında, YouTube Trend videolarında bu videomu da görmek isterseniz sizlerden bir yorum, bir beğeni atmanızı rica ediyorum. Kanalıma abone olmak ücretsiz sevgili hanımlar. Hiç tereddüt etmeden abone olabilirsiniz. Evet, bir modelimizin daha sonuna geldik. Allah'a emanet olun. En güzeline emanet olun. Hoşça kalın sevgili arkadaşlar, sevgili takipçiler.